Tutsak olarak götürecek düşmanlarının eline teslim edersen, onlar da tutsak oldukları ülkede pişmanlık duyup günahlarından döner, günah işledik, yoldan sapıp kötülük yaptık diyerek sana yakarırlarsa, tutsak oldukları ülkede candan ve yürekten sana dönerlerse, atalarına verdiğin ülkelerine, seçtiğin kente ve adına yaptırdığın tapınağa yönelip dua ederlerse, göklerden oturduğun yerden dualarını, yakarışlarına kulak ver. Onları kurtar. Sana karşı günah işlemiş olan halkını ve işledikleri bütün suçları bağışla. Düşmanların onların acımasını sağla. Çünkü onlar demir eritme ocağından, Mısır'dan çıkardığın kendi halkın, kendi mirasındır. Amin. Devam edecek bu. Şimdi burada dikkatinizi çekiyor mu arkadaşlar? Yani mesele İsrail'in Tanrısı meselesi değil. Mesele Tanrı'ya inanan, mesele Tanrı'yı kabul eden, mesele Tanrı'nın yolunda yürüyen, mesele hangi milletten olduğu değil, mesele hangi örf adetlere ait olduğu değil, mesele dünyanın hangi coğrafyasında yaşadığı değil, mesele bu dünyayı yaratan ve bütün kainatı yaratan Tanrı'ya iman etmekle alakalı. Siz bu Tanrı'ya iman ediyorsanız işte sizi kurtaran da, kurtaracak olan da ve sizi ebedi hayata, sonsuz yaşama götürecek olan da sizin imanınızdır. Ne sizin milletinizdir, ne oturduğunuz bölgedir, ne de konuştuğunuz dildir. Önemli olan imanınızdır. Ve sizi kurtaracak olan da imandır. Evet, sana her yalvarışlarında onlara kulak ver. Bu kulunun ve halkın İsrail'in yalvarışlarını dinle. Ey egemen Rab, atalarımızı Mısır'dan çıkardığında kulun Musa aracılığıyla dediğin gibi onları dünyanın bütün halkları arasından kendime miras olarak seçtim. Dikkat edin ne yazıyor burada? Bütün halkları arasından. Gördün mü? Bütün halkları arasından. Yani insanlar eğer ki Tanrı'yı kabul ediyorlarsa hangi halktan, hangi milletten olduğunun bir önemi fazla yoktur. Evet, Luka yirmi dört kırk yedi Mesih'e ait Mesihçe ve e, Üçüncü gün ölümden dirilecek, günahlarından bağışlanması için tövbe çağrısını bütün uluslara onun aracılığıyla duyurulacak. Evet. Neymiş? Yani İsa Mesih aracılığıyla bütün uluslar, bütün uluslar müjdeyi duyacak ve iman eden herkes kurtulacak. Gördünüz mü? Yani eğer ki siz hangi ülkenin insanı olduğunuzun bir manası yok ki. Siz bu dünyanın neresinde yaşadığınızın bir manası yok. Bu dünyanın hangi dilini kullandığınızın da bir manası yok. Tek bir şey var. İman. İman ediyorsanız ne milletinizin bir önemi var, ne dilinizin, ne de yaşadığınız bölgenin. Evet ve Havarilerin İşleri veya Elçilerin İşleri bölümünün, kitabının dokuzuncu bölümün on beşinci ayetinde şöyle diyor. Bu adam benim adımı öteki uluslara duyurmak üzere seçilmiştir. Kim bu adam? Pavlus. Gördünüz mü? Kime duyuruluyormuş? Öteki uluslara. Ne demek öteki uluslar? Yani o baştan İbrahim'le başlayıp, iman İbrahim'le başlamıştı ya, o yani şeylere hiçbirisinin yakınında olmayan, duymayan, bilmeyen, yani kendilerince öyle diyorlar bazıları. Duymadık, bilmedik, haberimiz yoktu diyen insanlar için söylüyor. O yüzden de Tanrı hiçbir ulusu ayırmazken, Tanrı hiçbir milleti, hiçbir insanın rengini, dilini ayırmazken, insanlar kendi içlerinde, kendi aralarında bu ayrımı kendileri yapıyorlar. Niye? Niye biliyor musunuz? Şeytan böyle istiyordu ondan. Çünkü şeytan istiyor ki herkesin